Narsist insan küçük veya hiç var olmayan yanlışların aşırı farkında olman için sana ahlak dersi verirken kendisi de kendisine ait yanlışların hepsini sürekli olarak reddedecek ve inkar edecektir. Narsist kişi burada bilinçli olarak önce suçu senin üstüne atar, sonra işin geri kalanını senin içindeki vicdanın zaten halleder. Senin vicdanın aslında burada bilmeden bir nevi narsistin amacına hizmet eder. Yani narsist insan başkalarını suçlama konusunda uzmandır, empatik insan ise kendisini suçlama konusunda uzmandır. Sen ilişkinde narsistin zehrini ne kadar çok bünyene katarsan kendinden o kadar çok şüphe duymaya başlayacaksındır. Bir noktadan sonra yaşadığın bu etkenler artık seni kendinden sürekli şüphe eder, aşağılanmış hissettirir, güvensiz hissettirir ve yaptığın hiçbir şeyin yeterince iyi olmayacağı gibi bir yanılsamaya sebebiyet verir. Etrafındaki birisinin her zaman seni yargılayacakmış gibi hissetmene neden olur. Sonunda sen bir mükemmelliyetçi olmak zorunda kalırsın ve yaptığın her şeyin narsist için mükemmel olmasını istersin. Akabinde suçlandığın şeylerin hepsine gerçekten dönüşmüş olabileceğinden korkarsın. Kısacası narsist insanın sana yaptıkları aslında hepsi planlı bir projedir. Senin anlayacağın ikiyüzlü narsist insan hayatlarını sürekli aldatarak ve ihanet ederek geçirir. Ancak bu iğrenç davranış modeline rağmen başkalarındaki en küçük hataları gösterme hakkına sahip olduğunda hisseder. Ve buradaki mevzu da şu oluyor. Narsist insan kendi yanlışlarını örtmek, saklamak, gizlemek için partnerinin hatalarını sürekli eleştirecektir. Senin dikkatini sürekli olarak en küçük hatalarına yoğunlaşmasını sağlayacaktır. Böylece sen onun hatalarını göremez hale geleceksin. Sonuç olarak ise sen etik kurallarını gezegendeki en etik olmayan kişiye kanıtlamak için daha fazla zaman harcamaya başlarsın. O insan seni başka bir erkek ya da kadınla keyifle aldatırken bir randevuya 5 dakika geç kaldığın için sen kendini suçlu hissedersin. İşte burada senin dikkat etmen gereken bazı uyarı işaretleri var. Onlara madde madde bakalım. İlk olarak narsist insanın vazgeçemeyeceği ilkelerden bir tanesi benim yaptığımı değil dediğimi yap mottosudur. Narsistin eylemleri asla büyüleyici sözleriyle uyuşmaz. Bunu sen de fark etmişsindir. Senden son derece yüksek beklentisi vardır ancak bu standartları kendisi takip etmez. Bu duruma bir tane örnek verecek olursak, narsiste hala aşık olan eski sevgilisiyle görüşmesine izin verilir. Çünkü o seni asla aldatmayacaktır. Ancak sen arkadaşlarınla dışarı çıkman için sana zorla izin verir veya hiç izin de vermeyebilir.
İkinci olarak ise kurallar başkaları için geçerlidir ancak narsist için geçerli değildir. Narsist insan hem yasal hem de etik açıdan hukukun üstünde olduğuna inanır. İstediğini seçer ve seçimleri doğrultusunda davranma hakkına sahip olduğunu hisseder. Lakin diğer insanlar her zaman hizada tutulmalıdır, kurallara uymalıdır. Üçüncü olarak ise narsistin zihniyetinin temelini her zaman başkasının hatasıdır mottosuyla şekillenmiştir. Yalan söylemek asla onun suçu olamaz. Bu kadar önemsiz davranmak ve onun yalanlarını yakalamak senin hatandır. Kendi yalanları kıyaslandığında o kadar kötü olmadığını kanıtlamak için geçmişteki senin hatalarını da gündeme getirecektir. Dördüncü olarak ise narsistin hatalarına işaret eden kişi mutlaka cezalandırılmalıdır. Her şey başarısız olduğunda cezalandırılman lazım. Böylece artık onun yalanlarını yakalamamayı, dikkat çekmemeyi öğreneceksindir. Bu davranış şekli narsistin asla vazgeçmeyeceği bir mottosu haline gelmiştir. Bu hileyi de en yaygın şekilde seni sessizlik yoluyla, yani seni yok sayarak yapabilir. Beşinci olarak ise kendisi sürekli kurbandır. Kendisinin kötü davranışlarının her zaman hüzünlü kökleri vardır. Senin anlayacağın burada narsist kişi tacizci eski sevgilisi veya istismarcı ebeveynleri yüzünden yalan söylemeyi öğrenmiştir. Kendisi dramadan nefret eder, şimdiye kadar tek istediği biraz huzur ve sessizliktir ama yine de tanıdığın herkesten daha fazla drama yaratır. Kendisi yine olumsuzluğa duyduğu nefreti ilan etmişken sen onu tamamen görmezden geldiğinde bile seni dinleyecek herkese senin için histerik diyecektir. Altıncı olarak ise narsist kişi ilişkisinde küçümseyen bir üstünlük kurar. Sen bu durumda kendini bir yetişkin tarafından azarlanan bir çocuk gibi hissedebilirsin. Zihinsel açıdan yetersiz ve duygusal olarak dengesizmişsin gibi sana aşağılık mottosuyla konuşur. Buna istinaden de sen kendini ifade etmeye çalıştığında sana güler, aşırı duyarlı ve delice düşündüğün endişelerini reddeder. Son olarak ise yalanları ve bahaneleri asla bitmez. İkiyüzlü narsist insanın her zaman her şey için mazereti vardır. Özür dilemek veya hatayı kabul etmek yerine gerçeği görmezden gelir ve sen onunla hatasıyla yüzleştiğinde senin sağlam kanıtların olsa bile seninle tartışır.